Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Please, release us from this shame.
Tamam oğlum. Siz orayı açarsınız.
Keep away!
Hı.
Keep away! They will crush us! They will crush us!
Ya oğlum korkmayın. Öldürüyoruz işte.
They will crush us!
Ya bir dur.
They will crush us!
Sakin dur. Sakin.
The Mother Goddess has not forsaken us.
Ya oğlum.
Thanks, and farewell, friend.
Gel gel bırak orayı bırak. Şurada da bir kapı var. Onları da kurtar. Aslında bir dakika lan. Şurada hazine var değil mi? Şu hazinenin bir içinden geçebilir misiniz çocuklar? 16 kişiyle bunu alabilir miyiz? Ben onu düşünüyorum yavrucaklarım. Çünkü şuralara falan bir sürü adam gerekiyor. Bunu bu karşıya koyacağım. Ben buradan oraya maden mi taşıyacağım? Yoruyorsun beni biliyor musun oyun? Şunu gidin taşıyın gerizekalılar. Siz yolu biliyorsunuz mu? Geri gelebilecek misiniz yukarıya bak. Oğlum bak yukarı çıkıyorum. 3 IQ'lar. Şşt. İyi en azından intiniz 3'müş ama wisdom'ınız herhalde bir 7 sizin. İthal ediyorsunuz. Şimdi çocuklar aranızdan blue'lar red'lerden birini alacağım. Hayır. Şöyle. Okey. Red. Tut onu. Tut onu yavrum. Tut onu. Karşıya. Kapının oraya. Bırak yavrum. Okey. Sonra şunu al. Ya geri zekalı. O ona çarpacak. O onu patlatacak şimdi.
Neyse en azından içeride var biraz daha. Ya geri zekalı. Sana şunu. Mal. Şimdi red. Şunu al. Sonra tut. Çek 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 çek. Ekranı şuradan. Hadi hızlıca. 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 Diğer red. Tut şunu. Hızlıca. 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 Çocuklar aranızdan birisi. Gel buraya. Green. Şöyle çık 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 çık. Çık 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 çık. Hızlı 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 hızlı. Okey. Öldünüz, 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 öldünüz ama efendiniz için öldünüz. Hani öyle kötü düşünmeyin. Benim için öldünüz. 12 tane kaldınız. Biraz daha sayınız eksilirse büyük sıkıntı yaşayacağımı düşünmekteyim. Ki şu an sayınızın eksileceğini anladım birebir. Açın yolu. Çabuk açın. Başımıza iş gelecek. Dwarfların şuradan gelemeyeceği şekilde. Çocuklar. Çocuklar. Bir kişi öldü arada ha. Burası neresi yavrum? Ha? Erkenden boss fight. Beholder mı lan o? Bu nasıl beholder lan? Beholder'ların kafası böyle uzun olmuyor. Okey. Onu oraya yaklaştırmıyor.
As I suspected, it's the creature from the elf temple, sire. Jewel, that thieving female, is still after the statue.
Tam o memeli abla elflerin istediği. Of. Sonunda. Çıkın lan. Beleş <laughs> minyonlar. Şimdi çocuklar.
Browns!
Özellikle buranlar. Şöyle gidin. Şurayı kırın. Tamam mı? Şimdi en son bir kişi bırakacağım orada.
Ortaya inecek. Ha, o abi ona tek attı. Ama canı bayağı azaldı. Orada bak bir tane sarıdan var. Diğer tarafta kırmızıdan var. Heykel orada. Ham. Hocam şu arkadan dolaşıp öteki taraftan da gelebilirim. Ama hiç niyetim yoksa ona mecbur dolaşacağım ya. Minion kaybetmeyi istemiyorum. Buraya bol minion'la gelmedim. Öyle delicesine bir canım yok. Sevgili dwarflar, ölmeniz gerekiyor.
You must get to that statue, sire.
Şşt, şuraya girsenize. Canımı bir fullleyeyim. Ne olur ne olmaz. Şunu da çekin. Oraya. Aferin. Şunu çekin bir de önümüzden.
Don't forget my cunning plan, sire.
Ya tamam, plan yapıyoruz kuzum ya. Şurada hazine mazine bir şeyler bulduk işte. Oha.
Don't forget my cunning plan, sire.
Ya yavrum. Çok konuşun, oraya girmem lazım. Benim giremedim işte. Şu an çok konuşuyorsun. Gerçekten bir tık çok konuşuyorsun. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Doğru, o yol.
Don't forget my cunning plan, sire.
Bu pezevenk sürekli bana böyle anons geçerse söverim. Çocuklar. Şu arkadaşları kurtarmanız gerekiyor sizin. Bu kaya mı fırlatıyordu ya? Okey. Minyonlarımın ağzına sıçma. <laughs> Kalkabilenler kalksın.
Browns.
Brown'lar, siz şöyle bir gelin.
Aslında buradan oraya gidebilir miydiniz yani? Evet. Bir tane daha çarpalım şu abiye. Tamam. Canı yarıdan aza indi. Ne oldu lan abi? Ne oldu? Kötü mü hissettin kendini? Tamam. Çocuklar. Buradan da aşağı inip oraya vurabiliyormuşuz. Ben <laughs> biraz önce fark ettim onu. Gerizekalı. Hah, sen git vur. Bu abinin canı bitti bitecek bakın. Abi bu tarafa bakmazsan şöyle saçma sapan da olsa bir şey yapacağım. He, yanlış yere vurdun. Şimdi geri gelin. Onu nasıl denk getirdin lan sen vurmayı? Kep babacım kep. Ben oraya komple şimdi toplayacağım. Sen kep. O memeli heykeli de alacağım. Oo. Ne minyon şenliği var lan orada. Orada bayağı minyon şenliği var. Şimdi portal bir tık gerimizdeydi. Portalı oradan temizlememiz gerekecek. Şuraları falan kırın lan. Onu bir toplayın. Şu arkadaşın cesedinden dolayı biz buraya yürüyebiliyoruz. Okey. Sıkıntı yok. Lütfen. Lütfen hırsızlar gelmesin.
Ah, Mama.
Mama.
Masterful work, sire. Now we come to the critical phase in my cunning plan. Sweep brown minions onto the statue and see what happens. Greens. Hello. Aha! So the old rumors were true. The statue is hollow.
Nasıl lan?
More minions, sire. More! You choose all. More minions, sire. More! Good. I'm sure the jewel will be back once she sees the coast is clear. I doubt she knows the secrets of the statue. When they arrive in her domain, your minions will creep out and start looking for a gate.
Let us leave this place. Give her a chance to do her dirty work in peace.
Minyonları nereden nereye götüreceğimi bir çözsem. Aa ben yürüyebiliyorum ki lan buradan. Statue'nun etrafındaki şu şeyleri bir kıralım bir. Önce bir altınımızı, şunumuzu, bunumuzu alalım çocuklar. Gelin abi. Şu siktimin şeyini alayım mı? Belki onun bir faydası olur. Benim orada algılayamadığım bir şey var. Büyük ihtimalle dinlemedim bu gerizekalıyı. Ondan kaynaklı oldu.
An object. I like objects.
Like object. Aa bir dakika, şuradan devam edelim. Bir dakika. Gel gel. Gel. Şuradan devam edelim. Statue'nun arkasında yukarıya çıkacağız ya. Ben onu en fikir oldum şimdi. Beni izliyorsunuz değil mi siz? Atlayın oğlum üzerine. Geç bakayım. İşte böyle. Peki benim gerizekalı minyonlarım nerede? Obje nerede?
You can summon more minions. For you.
Gerizekalı ben orada mıyım? Benim minyonlar ne yaptı lan biraz önce? Obje nereye kayboldu? Yukarıdan götürüp bir yere de koymadılar. Buradaydı. Ha direkt şu dibimizde olduğu için. Lan! Lan! Nerene soktun onu sen? Nerene soktun? Dedim ya bu Beholder'ın bir götü büyük.
There they go! The minions will contact me when they have activated a gate for you. Then you may spread your evil domain even further, sire. Won't that be nice?
Ya tamam oğlum da. Ben şu ibneyi öldürmeden rahat etmeyeceğim ya. 500 milyar yol boyunca benim peşimden geldin. Senin ızdırabını seveyim. Çocuklar toplayın şunu ya. Kırmızıları da toplayın.
Ya onu ben devirdim, onu ben devirdim, onu ben devirdim. Memeleri ben alamadım. Şurada da bir şey unutmuşsunuz. Gidin alın onu. Kafanıza götünüze birinize korun zırh olsun kafana olur. Bakayım lan kafana. Madenci kaskı takıyor hepsi de ya. Dön lan kuleye. Videonun sonuna geldiniz dostlar. Ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz, ediyorsunuz, sohbet, muhabbet, kendinizin keyfinize bakıyorsunuz. Aha şu aşağıda bir tane video çıktı ya, onu bir beğeniyorsun, keyfe geliyorsun, mutlu oluyorsun. O videoyu bir izliyorsun, bunu da beğeniyorsun. Sonra ne bileyim işte yayınlara geliyorsun, ediyorsun, bak 237 kişi olmuşuz, sen neredesin diye sorarlar adama. Adama sorarlar değil mi bunu? Sorarlar. Bir kendine geliyorsun. Olmaz böyle şeyler. Hadi bir koş git bakayım. Hadi bir koş git.